Ay hadi amin'i alalım.
Hadi alalım alalım alalım.
Önüne çekme attım.
Ona dikkat et.
Art art var art var.
Öldü.
Xerox önün girer arkan Xerox arkan girer.
Evet, evet.
Stunlayın beni stunladın.
Bir tane daha var. Sonunda.
Solda oğlum.
Ay ne güzel stun ya.
Hepsini Hepsini stunladım
Ne güzel stun ya.
Neresin?
Benimki benimki.
Yansın diye.
Bekle.
<laughs>
Hazır mısın? Eko var kalaba. Yattım pillar'da.
Ay, kesinlikle kesinlikle.
Köpek attım köpek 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 köpek.
Ses ses.
Ay, hava.
B var.
Emir Rivet.
Eko.
Hepsi hepsi geldi hepsi.
Ay Rivet'a bak.
Oğlum smoke'tan ölüyor.
Eko normal pik atsam daha iyi.
Var ya zaten.
Kır onu kır oğlum.
Adamları çekiyorum. Çektim.
beş yedi. Backside'de jet.
Arkana arkana.
Al o silah. Al buradan doğru.
Lurk var mı da
Ben
Ben kaçar.
En az iki abla burası.
Ay ay.
Spike yerleştirildi.
Şey var çekmem falan var.
<clears throat> Ben alamadım.
Sizinleyim.
Ben alamadım ya.
Ne yapsın oğlum al al al.
Hızlı hızlı.
B yok. Eko.
A var A var. Bir tane A var.
Patlatma tutuyorum.
Kontam kontam at.
Art var.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen.
Niye güldün Miniki?
Benim ultim var.
Miniki Nuga.
Miniki ne da?
<laughs> Miniki Nuga. Çikolata
Miniki Nuga.
Anneni Miniki Nuga yapayım.
Sıkayım mı buradan birkaç tane?
Yerde.
Utku önüne çekme bıraktım.
Attım Revel.
Abla iki. Düşüyor.
Koşuyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hadi hadi hadi.
Uy.
Kara geceler üzerime titreyen.
Round alacağız Furkan.
Bende.
yüz on vurdum Vice'e.
Hop silah.
Silah Silah.
Silah yok mu? Nerede orospu çocuğu?
Ay bozulacak.
Ay.
Oh, iki, üç.
Şimdi eğlenme sırası
Demedim.
Bemincik var. Bemin iki, bemin iki.
Nice smoke iste.
Spike B'de düştü.
Oy.
Düştü düştü.
Nice.
Ay. Fake açayım fake.
Ben kaçar.
Ay ay smoke açıyorum. Smoke açtım. Ay.
Adamları çektim oğlum çektim çektim çektim.
Base base giremez giremez giremez.
Bak.
Görüm.
Hyper orada.
Bir dakika bir dakika.
Görüyorum.
Ya flash çek.
Ay yakın sol bire yakın sol bire.
Eko map'izi. B.
Hadi hadi hadi.
Oo Utkan bayıldı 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 oğlum.
Ay bir canım.
Bayıldı.
Hadi mi?
Utkan ulti atabilirim. Attım.
Attım tamam tamam.
Mi- mid var.
Açık geldi. Base attım açığa.
dört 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 dört
Oyna işte art kalaba art kalaba.
dört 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 Ben de yedim ben de yedim.
Ay yedi beni yedi.
Sola bakıyorum sola dikkat.
Ben de yedim ben de yedim.
Bir de var ya.
Oğlum arkanıza atıyorum.
Bait at bait bait nereye gidiyorsun?
Buraya atılan flash'ı nasıl kör olabiliyorsunuz ya? Nereye bakıyorsunuz o zaman? Bitti amına koyayım. Sağa sola mı bakıyorsunuz? Şuraya mı bakıyorsunuz da kör olabiliyorsunuz?
Şuraya kalmadı amına koyayım. İki
Bir düşman
Default backside.
Aa,
Backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside. Alsana.
Ah!
Ay.
Emir şuraya.
Jet seksen.
Ötmez.
seksen. seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen jet seksen jet seksen jet bir can bir can.
Abisi.
seksen vurdu.
Operatör, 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 operatör.
seksen vurdu.
Bir can. Apel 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 apel. Sinir apel.
Apel, apel, apel.
Sinir apel.
Hızlı hızlı.
Çıkar çıkar.
Art gelmiştir, gelmiştir.
Oğlum Fadime niye bırakıyorsun?
Gelmiş gelmiş.
Bir düşman kaldı.
Almadı bu galiba. Nus koyacağım, nus koyacağım, nus koyacağım.
Alayım
Nasıl kapatayım?
Ben kaçar.
Bunda var burada bunda.
Utku abi gelsene Utku abi.
Bakayım.
Emir'e benzemiyor mu?
Yardım. Sağına sağda iz attım.
Hadi hadi hadi.
Son alacağım.
Furkan dünya umurunda değil.
Solun ben de, solun ben de.
Hadi bakalım.
Kanka.
Abla.
Kanka.
Ay.
Sıradaki.
Oğlum attım flash'ın kalitesini görenler oldu mu?
Attım supportum.
görmedim.
Aa, main'i alıyorum.
Geldi sonda.
Spike ortada düştü.
Ay.
Ay canım.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Ben de ben de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafes tetiklendi.
Ben de. Attırayım.
Bunu ondan sonra beni sikip seni. Bir çıkış sesi ama korktum yani.
Bir şey olay hakkında dedikodu verin.
Ay pembiş Odin.
Oğlum.
Eko B!
Çekilin yolumdan. Hızlı hızlı. Dünya.
Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Ne yapayım? Bebeğine smoke.
Geldi geldi.
Bebeğine smoke.
Çekiyorum onları, onları çekiyorum.
Oğlum çıkmış.
Ben kaçar.
Senin ananız.
Üçü de orada mı?
Şok ver.
Çıktı iki çıktı.
Kestirmeden.
Beş iki.
Yavaş. Bir düşman kaldı.
Evet, evet.
Oynayın buraya oynayın.
Girelim girelim bak ben girelim girelim.
Oynayın. Tesut oynayın Tesut lan.
Girdim.
Tesut lan buraya Tesut lan.
Ay artık smoke açamıyorum.
Backside backside side backside side backside side.
Tesut lan Öldü. C T L C T L Tesut lan C T L C T L Tesut lan.
Şunu, şunu kurun.
Tesla
Ben kaçar.
O nasıl bir...
Altıma.
Aa,
Güzel küfürlü ama hoşuma gitti.
Nasıl?
Özür dilerim.
ay, fake verdim.
Ben kaçar.
Arkadaşlar ciddi söylerim özür dilerim. Ben öncekinde Smurf'teydi herkes.
İkisi benim.
Çek onu, çek.
İki iki
Niye kırılmıyor oğlum?
İki link, iki link!
Çıkar.
İki link! İki link!
Çıkar.
Hadi oğlum.
Kur.
Kuruyorum.
Arka gelir arka gelir.
Arka gel.
Arka geldi.
Arkaya gel.
Ne yapıyorsunuz ya?
İki, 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 iki,
Kim iki dedi ya?
Kim iki dedi? Kim iki dedi?
iki,
Kim iki dedi?
Hangi orospu?
iki, iki.
Art gitti ya.
Ben kaçar.
Art.
Oğlum benim ne güzel la.
Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun abla sen?
Ya baksana.
Hayır Celo'ya dedim.
Bana mı diyorsun? <laughs> Bana mı diyorsun?
Ay çok güzel.
Bana mı diyorsun sen onu?
Vermem.
Buraya giremeyiz oğlum.
Bir şey diyeceğim, buraya giremeyiz oğlum.
Burada, burada bizi döverler.
Daylo, Daylo ne yapıyor? Daylo, Daylo.
Abla ne yaptın?
Laylo ne yapıyor? Laylo, Laylo şakamatik.
Spike B'de düştü.
Heh.
Şey diyeceğim, ben adamı görmedim arkadaşlar. Smoke'tan taradı.
Adamı değil zaten, Molly falan vardı ya.
Evet evet. Evet evet.
Ee, ben Molly'e hiçbir şekilde verdim.
Attırayım.
E, artık ya artık.
Onu stunla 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 stunla. Ay ne yapıyorsun? Soluna smoke açıyorum.
Ne yapıyorsun?
Açtım.
Ne yapıyorsun? Ay.
Sen vuruyor
Açtım. Ananı.
Hiçbir şey yok abla. Bir geldi. Kon var kon.
Bu ne oğlum?
Biri arta baksın oğlum.
Cypher'ı vuralım. Cypher'ı vuralım. Cypher'ı vuralım. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Arta baksın biri. Arta baksın biri.
Arta smoke açtım.
Arta baksın.
Utku abi arkayı ver.
Arta smoke açtım.
Arta baksın biri.
Orospu çocuk şey ya.
Arta arta smoke açtım.
Oğlum ne
Arta baksın biri.
Açamıyorum, açamıyorum.
yapıyorsun?
Arta baksın biri.
Patlattım,
Arta baksın
Utku abi ben onu ne yapıyorum
patlattım, patlattım,
biri.
içeri.
patlattım, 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 patlattım.
Bir düşman kaldı.
Bazı sen.
Ay!
Ya. Ne bu?
Abla tamam B'ye
Anne
Kanka şuraya nereye gidiyor ya?
gidiyoruz abla.
bakın burada anne.
Oh!
Abla tam B'ye gidiyoruz.
Yapma Samet.
Yakın al.
Oy!
Yapma.
At.
Evet. Gözüküyor, gözüküyor. Ben onu çekiyor. Ben onu çekiyor.
Lan ne yapıyorsun
Bunu
Abi.
sen orospu çocuğu?
çekip patlatacağım. Çektim, çektim. Gir, gir, gir. Sayda bas, bas, bas. Karambole, karambole, karambole.
Beylink, Beylink. Gir karambole, Beylink var. Karambole gir. Beylink çıktı.
Çık.
Beylink bir tane daha.
Ben kaçar. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya ne oluyor? Allah.
Bir düşman kaldı.
Ölüsüne tara, ölüsüne tara. Ölüsüne.
Cepte.
Ne oluyor?
Hadi hadi hadi.
Mamsın ya.
Hayır, ne alakası var?
Double double.
Allah Allah.
Buna bak.
Allah Allah.
O ne oğlum?
O ne?
Kanka.
O ne oğlum, önümde ne çıktı kapının orada? Altıma sıçtı, gözüktü size.
Kanka bir şey çıkmadı, sen neler görüyorsun?
Ben kaçar.
Abla seni döveceklermiş gibi oldu.
Kestirmeden.
Dualarla yaşıyorum. Aha sızdım ha.
Cevabı sizde.
Ha?
Trap çıkar mı trap?
Ananı sikeyim ulti
Ne
Ne
Lan ne
açtım.
yaptın oğlum
yaptın oğlum?
yapıyorsun oğlum?
adam yoru.
yedi yedi. yedi yedi yedi.
Abi ya.
Bir şey var mı burada? Bir şey var mı?
Kanka beni, beni aldılar.
Var var. Bul.
Ananı sikerim.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Bir tane daha var.
Oğlum C T secret geldi. Secret. Pit'e bakın. Pit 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 pit.
Art var.
Pit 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 pit.
Bit ya bit.
Pit pit pit. Pit.
Bir düşman kaldı.
Muhammed'iniz var mı?
Yok.
Pit pit size pit pit.
Ay şunu isterim.
Karşı Cypher ne yaptı?
Ha.
Kutu üstü, kutu üstü.
Geldi link geldi.
Link yapayım sana. Link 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 içecek olan. İçecek olan link yapayım. İçecek olan link. İçecek olan link.
Ben arkaya trap atıyorum.
İçecek olan link. İçecek olan link.
Ne oluyor?
Adam çözüyor.
Nereye bakıyorsun ama?
Adam bombayı çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Adam bombayı çözüyor.
Adam linkte linkte.
Adam bombayı çözüyor.
<laughs> Nereye bakıyordum Utku abi, gördün mü?
Gördün smoke bak ya.
<laughs>
Kazandı.